Merhabalar, Tabtelescope kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsung 970 Evo Plus'a Windows 10 yükleyeceğiz ve Windows 10'un kaç dakikada yüklemiş olduğunu göreceğiz. Şimdi başlayalım. Hep birlikte kaç dakikada olduğunu görmüş olalım. Evet, şimdi Windows'u yüklemeye başlıyoruz. Start'ı verelim, bakalım kaç dakikada yüklenecek. Ve start'ı verdik.
But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink?
Evet, görmüş olduğunuz gibi Samsung 970 Evo Plus Windows 10'u 5 dakikalık kısa bir sürede inanılmaz bir sonuç vererek yükledi. Şimdi 970 Evo Plus'ın performansını programlarla test ederek görelim. Şimdi de Samsung 970 Evo Plus'ın hız testini uyguladım. Start'a basıyoruz ve hız testi başlıyor.
Don't think that I can see right through that disguise.
Evet, görmüş olduğunuz gibi değerler bu şekilde. Şimdi de Samsung 970 Evo Plus'ımızı Samsung'un kendi HDD sihirbazı Samsung Magic'in test edelim. Bakalım değerler ne şekilde. Yaklaşık 1-1,5 dakika sürüyor bu test. Start'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi Samsung SSD 970 Evo Plus 500 GB SSD'yi test ediyoruz. Samsung Magic'in SSD'nizin ilerleyen zamanlardaki sağlığını görebilirsiniz. Bad sektör var mı yok mu onları takip edebilirsiniz. SSD'nizde bir problem olduğunda, bir sorun yaşadığınızda size bildirim gönderiyor program ve program üzerinden SSD'nizin sağlığınızı kolayca kontrol edebiliyorsunuz. Bilmeyenler için Samsung SSD 970 Evo Plus 5 yıl garantili. 5 yıl içinde herhangi bir sorun yaşarsanız hemen garantiye verebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle sıfırını size veriyorlar. Evet, gördüğünüz gibi Samsung Magic'in değerlerimiz de bu şekilde. 970 Evo Plus 5. nesil 3 bit MLC VNAND Yonga kullanıyor. SSD teknolojisi meraklıları, oyun tutkunları ve yüksek performans beklentisi olan kullanıcılara hitap ediyor. Yeni M.2 SSD aynı zamanda PC ve iş istasyonlarındaki yoğun iş yükleri için yüksek kapasite seçenekleriyle de geliyor. Samsung'un Phoenix kontrolcüsüne sahip olan 970 Evo Plus, terabayt seviyesindeki kapasiteyi küçük bir M.2 2280 form faktörüyle sunuyor. En son Samsung VNAND Yonga teknolojisi ve firmware iyileştirmelerini bir arada sunan 970 Evo Plus, 970 Evo'ya göre %57'ye varan oranda daha yüksek rastgele yazma hızı vaat ediyor. Ardışık hızlar söz konusu olduğunda ise 3500 MB okuma ve 3300 MB yazma hızlarına ulaşabiliyor.
970 Evo Plus dayanıklılık konusunda da iddialı. 1200 TB yazma ömrü vaat eden 2 TB kapasiteli modele ek olarak ürün, gelişmiş ısı kontrolü ile sıcaklığa karşı oluşabilecek riskleri de ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Dinamik Thermal Guard teknolojisi ile ürün, aşırı ısınmanın önüne geçerken bakır film ile desteklenmiş dahili bir ısı dağıtıcı ile ihtiva ediliyor. Samsung, Phoenix kontrolcüsünün üstüne bir nikel kaplayarak burada da yoğun bir iş yükünün altından rahatlıkla kalkmayı amaçlıyor. Samsung 970 Evo Plus 5 yıllık sınırlı bir garanti ve 250 GB sürümü için 150 TB, 500 GB sürümü için 300 TB, 1 TB sürümü için 600 TB garanti sunuyor. Evet, bugün Samsung 970 Evo Plus hakkında bilgi sahibi oldunuz. Windows 10 yükledik, hız testini yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmından bize mesaj atarsanız yardımcı olmaya çalışırız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.